Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve altmışıncı Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu toplu sayılabilecek bir çıkışla başladı. Hemen öne atak yapan Yeltay ve Tuncer oldu. Çok seri davrandılar ve bir anda beş altı boy kadar fark yaptılar rakiplerine. Süratle kaçıyorlar. Özü Doğru üçüncülüğe girdi. iki boy kadar geride sekiz numaralı Sülümbike. Bunun iki boy kadar gerisinde bir numaralı Bay Emir'i izliyorum. Bay Emir'in hemen sağrısından ortalardan Kara Mustafa'nın da uğraşları var. Dış kulvardan da önlere hücum eden Yollar Az oldu. Liderliği dokuz numaralı Tuncer kaptı. Yeltay'ın yaklaşık iki buçuk boy kadar önünde bin metre start yerini geçti. Yeltay'ın on boy kadar gerisinde altı numaralı Özü Doğru, onun bir buçuk boy kadar gerisinde on bir numaralı Yollar Az koşuyor. Bunun iki boy gerisinde Sülümbike, iki boy daha geride bir numaralı Bay Emir, Kara Mustafa'nın uğraşları var. Bunların hemen bir boy kadar gerisinde dış kulvarda Gustav'ın gayretlerini izliyorum. Onun bir boy gerisinde önlerde Kardeşten, Kardeşyan'ın bir boy içinde Sertberk, Sertberk'in dışında Sancar. Daha sonra Demirperde, daha sonra Şimşek Efe. Son altı yüz metreye iki boy farkla dokuz numaralı Tuncer önde geliyor. on numaralı Yeltay'ın gayretleri var. Yeltay'ın bir boy gerisinde Özü Doğru sırasıyla son viraj dönüldü. Sertberk de önlere hücum etmeye başladı. Bir anda içeriye doğru kaydı Sertberk. Son dört yüzden sonra Sertberk geldi, liderliği kapıyor. Farkı yaklaşık üç dört boy kadar çıkartıyor. Gerilerden iki numaralı Demirperde'nin gayretleri var. Daha dış kulvardan Kara Mustafa'nın ama Sertberk son iki yüzde beş altı boy kadar fark yaptı. Sancar'ın, Kara Mustafa'nın gayretleri var. sekizde sekiz yapmaya seksen metre, beşinci grup zaferi için elli metre kaldı. Sertberk, on iki numaralı Sertberk yine hedefi on ikiden vurup fotoyu buldu. yedi numaralı Sancar ikinci, dört numaralı Kara Mustafa üçüncü, Sülümbike dördüncü, Demirperde de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, altmışıncı Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunu on iki numaralı Sertberk Mehmet Akyavuz'la kazandı.